Kapının temizliğini yaptım. Şöyle göstereyim. Bu gördüğümüz pislikler olduğu gibi içeriden çıktı. Şu an kapanıyor. Gayet güzel. Bir sıkıntımız yok. Tamam, şimdi aç komutu verelim. Evet, aç komutu verelim. Açılmaya başladı. Şöyle daha yakından gösterirsek. Toplaya toplaya geliyor. Bu arada tırlarımızı bekletiyoruz. Tamamen açılsın. Sona geldi ve durdu. Gayet güzel. Burası da buradan çıkan pisliklerimiz.